Değerli anne ve babalar, sevgili çocuklar. Penisin gerçek boyu, penisin başından tutularak gerdirilmesi ile penis başından penis köküne kadar ölçüm yapılması ile bulunur. Durağan haldeki penisin boyunu ölçmek normal penis boyutu hakkında bilgi vermez. Penis boyu ölçümü mümkünse tecrübeli bir çocuk endokrinoloğu tarafından yapılmalıdır. Penis küçüklüğü veya diğer adıyla mikropenis, gergin olarak ölçülen penis uzunluğunun o toplumdaki yaşa göre ortalama değerin 2,5 standart sapma altında olmasıdır. Yeni doğanda gergin penis boyunun 1,9 cm, ergenlik başında 6 cm ve ergenlik sonunda 9 cm altında olması penis küçüklüğü yani mikropenis olarak kabul edilir. Peniste dışarı açılan ve idrar yapılan deliğin yerinde olmayıp penis altından veya penis üstünden açıldığı hipospadias ve epispadias olarak adlandırılan durumlar. Normalde ilk 6 aydan sonra mutlaka kesede olması gereken testislerin aşağı inmemesi yani inmemiş testis mikropenise eşlik edebilir. Böyle durumlar mikropenise eşlik ediyorsa hormonal veya genetik hastalık olma ihtimali oldukça yüksektir. Çok büyük farklar olmamakla beraber her toplumun kendi standartlarını kullanması en doğru olandır. Türkiye'de son yıllarda bu konuda yapılmış yeterli çalışmalar bulunmaktadır. Penis büyümesi anne karnında ve bebek doğduktan sonra testosteron dediğimiz erkeklik hormonu etkisi ile gerçekleşir. Erkekte testosteron kaynakları yumurtalıklar yani testisler ve böbrek üstü bezleridir. Testosteron sentez ve salgısını bozan hipofiz bezi hastalıkları, testislerle ilgili problemler, testosteron sentezinde yer alan enzim basamaklarında bozukluk veya eksiklikler, testosteronun aktif hale dönüşememe durumu penis küçüklüğüne neden olabilir. Şüpheli olguların mutlaka bir çocuk endokrinoloğu tarafından değerlendirilmesi gerekir.